Kayda başladık. Bir şey olmaz, sıkıntı yok ya. Gidiyor mu? Tamam, dönüşte uğra ha. Tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Videolara başladık. Bugün ka- kahvaltıyla başlıyoruz. Artık öğlen ne yeriz bilmiyorum ama başladık videolara. Nasılsınız? on aydır görüşmüyoruz. Bugün tostu şeyden, iş yerinden söyledik. Bakalım bakayım. İlk defa tost söyledik.
Tamam tamam aşkım.
Hoş geldin Gökçe. Merhaba. Soru soruyorum. Adam akıllı bir cevap versene. Takdir ettim.
Bugün çok kasvetli bir hava var.
Ne zaman yok ki? Her zaman öyle. Arkadaşım geldi de kankam. Ha. Şu var. Diyorlar ki bir kızla bir erkek arkadaş olamaz. Normal bir arkadaş olamaz. Aha vallahi billahi öyle. Kurumda neyse demeyeyim, kurum demeyeyim de.
Dedikodu yapma.
Yok yok, dedikodu yapmak için diye değil ya.
Takipçin günden güne artıyor. Dedikodu yapma.
Dedikodu yapmıyorum ben. Burada ben şey anlatmak istiyorum. Yani bir erkekle bir kızın da normal bir arkadaş olabileceğini, hemen ar- arkasından bir art niyet aranmamasının gerektiğini.
Ya evlendik barklandık artık ya.
Millet onu bilmez ki.
Hala mı dedikodu yapacaklar?
Yapan da kendine yapar. Allah bilsin yeter.
<laughs> Çok iyi.
Aynen. Ki biliyordu zaten de.
Bir Türk kahvesi içelim mi ya?
Söyle oradan.
Tamam.
Ben o gelene kadar zaten kahvaltımı yaparım.
Tamam. Kolay gelsin. E, silk savunma iki tane orta şeker Türk kahvesi getirir misiniz? Tamam. Kolay gelsin.
Adamlar çok hızlı ya. Şimdi bak şimdi bitmeden gelir şimdi.
Yorum, yap-, yorum yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Birkaç arkadaşım
kırk abone olmuş vallahi, böyle böyle çoğalacağız. Çoğalacağız derken yani şey anlamında benim değil ama olsun ben.
mito-, mitoz bölünmeyle.
Ben <laughs> senin mutluluğun, dostlarımızın mutluluğu bizim mutluluğumuz demek.
<laughs>
Bugün sana, yarın bana.
Buradan şuraya seslenmek istiyorum.
Kime?
Koyun postu giymiş dostlara söyle sesleniyorum.
Kime?
Koyun postu giymiş tilki dostlarıma seslenmek istiyorum. Yıkılmadım, ayaktayım. <laughs>
Tüh, kemerimi getirmedim, akşama giderdik. Çarşıya neyse.
Hava kasvetli.
Aynen, kötü hava.
Hüseyin abinin olduğu zamana denk getireyim de Hüseyin haberini beraber yapalım. Tostumuzu yedik arkadaşlar. Bekliyoruz. Öğlen de ne yerim bilmiyorum. Belki A V M'de. Anladım. Parça da güzel oldu. Hava da kötü. Hava da çok kötü. Bu havada kahve içip dışarı seyredeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Giden günlerim oldu. <laughs> Bir saniye bir ıslak mendil alıp geliyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Öğlen artık bilmiyorum menüde ne var ne yok. Öğlene de atacağım. Artık sabahtan akşama kadar yemek yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi Allah'a emanet. Görüşmek üzere.